Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki on ikinci bölüm olması lazım. on ikinci bölümdeyiz diye hatırlıyorum. Yine aynı şekilde on beş Nisan Çarşamba. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle ki hmm, paramız iki yüz doksan yedi bin. beşinci leveldeyiz. Bir görev sonra altıncı levele geçiyoruz ve tır fiyatlarını öğrenmek istiyorum. Yani birazcık Iveco'ya gidelim bir bakalım neler varmış. Fiyatlarına bakalım bir de. Yes. Gördüğünüz gibi altı yüz yirmi bir bin liradan başlıyor. Tır fiyatları beni üzüyor arkadaşlar. bir milyon. Bu tırı bir milyon alacağım ama yani arkadaşlar gider daha güzellerini alırım. Renault'a bakalım. Aynen bunu alırım mesela. Bunun içi daha güzel. Yani ona göre. Ondan sonra gördüğünüz gibi üstündeki paketler, şekiller. Bence yani bu ayrılalım bir bakalım ne var ne yok tırlara. Ondan sonra D A F'a bakalım mı? Bakalım. Scania'ya da bakarız. Bakmadık diye hatırlıyorum. yedi yüz elli dört bin lira. sekiz yüz bin. Bunu almak istiyorum da alırsam yani. D A F'ta. Bu da sekiz yüz bin lira. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. İlk ee, bir tır alırız. Sonra ya F-Max olur işte ilk tırımız ya da farklı Scania Makanya olur. Ondan sonra böyle bir tıra geçeriz. Yavaş yavaş seviye yükselte yükselte gideceğiz zaten. Scania'nın fiyatlarına bakmadık. Oraya bakalım. Seçilen galeriye git. Yes. Şöyle ben bunlara bakmıyorum. Evet, buna bakıyorum. Yani şuna. yedi yüz altmış beş bin lira. Yani hmm, şeyden yüksek fiyat olarak. Şöyle bir bakalım paketlere falan. Aynı fiyata aslında. İçini beyaz renk yaparız aynı fiyata. Renk olarak da ben şu renk gibi bir renk düşünüyorum arkadaşlar. Ya da şu renk gibi ama hmm, standart olmasın diyorum mesela. Hani standart olmasın dediğim fazla da değişik renklerde değil. Ya beyaz ya mavi ya kırmızı arkadaşlar. Ama mavi renk fazla gözüme yatmıyor. Kırmızı renk güzel gözüküyor. Şöyle bir bakıyoruz. Oo arkadaşlar bayağı bir ilerlemişiz biz ya. Tampon seçenekleri falan.
Oo, gerçekten yani şaka maka bayağı bir ilerlemişiz. Baksanıza far seçenekleri. Tabii ki fazla ileride değiliz ama yani bakın bu seçenek iyi bir şey. Ondan sonra bu seçenek iyi. Renkli oluyor. Ondan sonra egzoz seçeneği iyi, güzel. Sonra gördüğünüz gibi bu seçenek iyi. Biraz daha ilerleyelim ve bir şeyler alalım artık, bilmiyorum da. <clears throat> Hayırlısı arkadaşlar. Evet, çıkalım. Bir görevimizi yapalım ve ya bu bölümün sonunda ya da bir dahaki bölümde tırımızı alalım. Bence bir dahaki bölümde olması daha iyi olur. Çünkü bu bölümde böyle bir bölümü bitiririz. Bir sevinç, bir heyecan. Şöyle bir paralara bakalım. Ne var ne yok. Evet, onun bunun öncesinde ilk olarak ne yapıyoruz? Hmm, şöyle almayı düşündüğümüz tırın paketlerine bakıyoruz. Yani ne düşünüyoruz? D A F düşünüyoruz, Renault düşünüyoruz. Scania düşünüyorum ben aslında. Bir bakalım nasıl gidiyor, ne yapıyor, ne ediyor bu altı çarpı dört. dört çarpı ikisini bulabilirsem gideceğiz, süreceğiz, bir bakacağız. Yani ben şekil olarak istiyorum aslında. Yani şekil dedim yani. Öyle görev yapma amacıyla istiyorum. Bir deneme amacı dediğimiz gibi. Sonlarda falan. Allah Allah. Heh. Şunu alalım bence. Bu fullü tabii ki. Şunu alalım diyeceğim. on yedi ton, on beş ton, yüz seksen yedi kilometre ikisi de. Evet. Şunu alalım bence. Evet arkadaşlar, bunu aldık. Bir bakalım, renginden dolayı almadım. Üstündeki paketlerde birazcık daha düşüklük vardı. Ondan dolayı aldım. Biraz daha düşük olsun. Şeklini daha da şey görelim diye ama tabii ki bizim alacağımız kadar düşük değil bu arada, onu söyleyeyim. Bizim alacağımız hangi renk olacak? Siyah tampon olacak. Rengi böyle olmayacak tabii ki. Tamponu siyah renk olacak. Ondan sonra hmm, üstte tavandaki yer aynı. Lambalar falan. Evet, şimdi yolumuza bir gidelim. Evet, tırımızı çalıştırdık. Yine aynı şekilde navigasyon yok. Evet, navigasyon varmış. Tamam. Lan, yanlış yere gidiyoruz. Buradan geçer mi? Yok, geçmiyor. Bunların üstünden nasıl geçmiyor bu tır?
İçini çok seviyorum arkadaşlar. Dışından çok içini çok seviyorum. Ondan dolayı ben alıyorum bunu. Yani şeklinden dolayı. Ya şöyle ki şimdi alacaksın. Birazcık şekli olsun. üç, bir, iki. Bir tane daha küçültelim. Bir tane daha böyle. Tamamdır arkadaşlar. Böyle yeter bizim için. Evet, her zamanki gibi yollardayız. Evet, bu bölümden sonra inşallah altıncı seviyeye geçeceğiz. Ondan dolayı çok sevinçliyim. altıncı seviye dediğimiz F-Max'in seviyesi demek. Ya ilk başta F-Max istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra şöyle biliyorsunuz Nazım Zeki Uysal'da F-Max vardı. Yavaş yavaş böyle kromaj parçalar, şunlar bunlar. Yavaş yavaş yapacağım bir şeyler. Hem geliştirmiş olacağım. Ya Scania da farklı bir güzel ama kırk milyar daha pahalı, ondan dolayı birazcık sonralarda istiyorum arkadaşlar. Ya Scania'nın şu kasasını da, eski kasasını da istemiyorum. Ya o da aslında kötü değil. Ama F-Max kadar güzel değil. F-Max kadar uygun da değil. Ondan dolayı arkadaşlar F-Max istiyorum. O da olursa tabii ki daha bakacağız. Daha belli değil. Bir de şöyle bir şey var. F-, F-Max alırsak kasa alma ihtimalimiz biraz daha düşüyor. Bunu da aklımızda tutalım.
Ya bak çarpacak ya. Yavaş yavaş gidiyoruz. Evet. Bir bakalım, bir de bu işin sonunda altıncı seviyeye geçebileceğiz mi? Orası var. Bir de puanımız yetmezse altıncı seviyeye geçemeyiz. O da çok efsane bir şey arkadaşlar yani. Geçeceğim geçeceğim diye oynuyorsun. Ondan sonra bir bakıyorsun geçememişsin. Değişik. Man açılsaydı man uygundu herhalde. Man'da da güzeller var. Ya Man T G X aslında arkadaşlar şöyle kötü değil. Ama çok efsane güzel. O arabayı gördünüz mü arkadaşlar? Neon ışıklar, şekiller falan var diye çevirmişler arabayı. Modifiye suç olarak geçiyor burada da demek. Neydi bizim lafımız? Modifiye suç değil, yaşam tarzı. Hoppala, şunların yanından geçelim. Şuna bir bakalım ne kadar yolumuz kalmış. yüz yirmi sekiz. Yani arkadaşlar sekiz dakika diyelim biz. Ee, bu arada uykumuz ne kadar? Uykumuz hiç yok gibi bir şey. Aynen hiç yokmuş lan. Kendi tırı olunca insanın hemencik uykusu geliyor. Ama bunda gelmiyor. Anam. Sola kaydı. Şöyle sağdan sağdan. Gerçekten çok güzel oyun arkadaşlar bu. Euro Truck Simulator iki. Tırcılar için bir de efsane bir şey. Çok hızlanmaya başladık. Biz bir yavaşlayalım. Tamam. Sabitledik hızımızı. seksen altı seksen yedi nasıl bir hız? Hop hop hop. Anam. Anam kaza kaza kaza. Adama çarptık be.
Lan ne kadar suçluyum ya. Evet arkadaşlar, bu sefer gerçekten suçlu biziz. Yalan değil, suçlu biziz bu bölümde. Yani solda durursan hep yolda kalmayayım, hızlı gideyim diye. Şöyle bir altmış dört sabitleyelim diyeceğim. Tamam, altmış üçe sabitledik, gidiyoruz. Yokuş olduğundan dolayı birazcık hızlanabiliyor. altmış altı. altmış altıyı geçmeye. Hemen tamam. Polis geçti, ceza yazmadı. Tamamdır o zaman. Tamamdır. Evet. Polis geçip ceza yazmıyorsa sıkıntı yok. altmış altı altmış yedide. Türkiye'deki kural gibi demek ki. yüzde on uyarısı ama bir kilometre hızla bile kaybedebiliyorsun bazen. Bu polisler de ne çok ya. Baksanıza üç dört kişi birden geziyorlar. üç dört araba, ne işiniz var? Değişik bir şey ya. Bu trafik modu biraz değişikmiş. Hep arabalar bir galeriye gidiyor. Bu galeriler nerede? O kaza varmış. Sağdan sağdan. Oo. Anam. Pert olmuş araba. Kaput gitmiş kaput. Aniden durunca birazcık. Yani yavaşladım, aniden durdu o da.
Benim dediğim şöyle arkadaşlar işte. Bizim tırımız Scania alırsak öyle olacak. Yani güzel. Kötü değil. İdare eder. Retarder, otomatik retarder açık demek. Hmm. Aynen doğrusu arkadaşlar, bu Scania'larda otomatik retarder var diye biliyorum. Ondan dolayı belli bir hızı geçmiyordu. Gazı bıraktığım zaman tamam, hadi, hadi yazma yazma. Tamamdır. O zaman yetmiş kilometre hıza kadar ceza yazmıyor bu polisler. Bunları öğrenmek lazım. Sağdan sağdan. Abi çarpacağım diye durdum aniden. Arkadaşlar şöyle yolu izleye izleye gitmek de farklı bir güzel. Yavaş yavaş. Seyir halinde. Geçelim. Hop. Şuradan sonrası gaza bıraktım. Şimdi basabiliriz. Tamam. Yeşil yandı. Baksanıza şöyle tırların içinde gitmesi de bir farklı güzel yani. Hmm. Şehrin içine geldik arkadaşlar. Buradan sonrası gazı kesiyoruz. Şurada bir retarder yapalım. Tamam. Bundan sonrası şuradan sağa döndüğümüzde işimiz bitmiş oluyor. Bunlara biraz selektör yapıyorum arkadaşlar. Çünkü sonradan gitmiyorlar, şey yapmıyorlar. Hop, kırmızıda geçmeyiz inşallah. Evet, kurtardık be. Son anda kurtardık arkadaşlar. Paramızı birazcık yedik trafikte. Ama yapacak bir şey yok. Şuraya yükümüzü bırakalım. Ve videoyu orada bitirelim. Sonraki videoda arkadaşlar Tır alıp birazcık test yapacağız gibi gözüküyor. O da doğrusu borç alacağız. O borç alması var bir de. Borç almak için bankaya gideceğiz, borç alacağız. Ondan sonra oradan döneceğiz geri. Oo, işimiz uzun ama ayarlarız bir şekilde. Polis abi dur sen. Sen arabasın. Senin frenlerinde fazla sıkıntı olmaz. Yokuştan. Şurada bir doksan T P alalım. Şurada biraz bağırttıralım işte. Evet, şurada yavaş yavaş geri gidiyoruz. Tırımızı bir park ediyoruz. Hoppala, kurtarıyoruz sonrası. Bir bakalım, gerekirse bir görev daha yaparız da bir dahaki videoda filan. Orayı belirleyecek olan kazancımız şu anki. Bir bakacağız. Gideceğiz evimize. Kaç lira paramız olacak ona bakacağız daha. Önemli olan paranın ne kadar olacağı. Para yetecekse bankadan çektiğimiz parayla beraber. Tamamdır. Arabayı söktük. Otur. Aceleden arkadaşlar oturtturamıyorum. <coughs> Yeni tır almak için hangi tır alacağımıza daha karar vereceğiz. Bir iki bölüm daha bekleyeceksiniz arkadaşlar. Ondan dolayı birazcık sabırlı olmak gerekiyor. Ama bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum ve seviye altıya geçtik arkadaşlar. Evet, hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum tekrardan. Videoyu burada kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle bir dahaki videoda. Evet, bu arada bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle ama şöyle bir beceri puanı yapacağız. Beceri puanında hangilerini seçeceğiz onu bir şey yapalım. Üsttekilerden seçmeyeceğim şu an arkadaşlar. Şu an seçeceğim buralardan. Ekonomik sürüşü seçmek istiyorum. Ya sürüşün İyi değil. Yani iyi değil dedim. Ekonomik bir sürüşüm var mı? Şu an alıştık gibi. Ekonomik sürüşümüz var gibi. Ama tabii ki tam böyle ne desem soldan sağa geçerken, sağdan sola geçerken falan o birazcık şey. Ondan dolayı yük olayını yapmak istiyorum. Yes, okay. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. üç yüz on bir bin liramız var. Evet, videoyu kapatıyorum burada. Görüşmek üzere.